Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere evde basit bir şekilde yapacağınız havuç dilimi tatlısının tarifini vereceğim. 101'den aldığım veya herhangi bir yufkacıdan aldığım hazır yufkam var. 470 gram. 200 gram tereyağım var. Yarım çay bardağı da sıvı yağım var. Bunları eritmeye aldım. Eridikten sonra tereyağının köpüğünü alacağız. Arkadaşlar, borcama ihtiyacımız var burada. Borcamımızı güzelce kenarlarını ayarladıktan sonra kesme işlemine geçeceğim. Tereyağımız eridikten sonra üzerindeki köpüğünü alıyoruz. Şayet köpüğünü almazsanız üzerinde hafif böyle yanmalar olur baklavanın. Bir de hafiften bir damağınıza acılık tadı gelebilir. Onun için köpüğünü alıyoruz. Arkadaşlar, bunu keserken bu aleti kullanmıştım. Bundan verim alamadım, kesmedi. Kalan işlemi bıçakla hallettim. Bıçakla güzelce kestim. Yufkanızı güzel yerden alırsanız daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Ben 101'den aldım. Bayat da değil yani aslında. Güzeldi. Arkadaşlar, tabanını güzelce yağlıyoruz. Yağladıktan sonra içerisine 2 adet tüm parça koyacağım. Burada 2 tane var. Tekrardan hafiften tereyağını serpiştiriyorum.
Ondan sonra yanlardan çıkan parçalarımızı güzelce tabanımıza dizerek başlıyoruz. Yufkamızın yan tarafından çıkan parçaları ilk etapta altına 2 adet tüm yufka koymuştuk. Onun üzerine komple bitene kadar hepsini ara katlara yağ sürerek fırça yardımıyla yağlayarak bu minik arkadaşlardan kurtuluyoruz. Onları bitiriyoruz. Ondan sonra 2 su bardağı cevizimiz var. Cevizimiz hepsini ilave edeceğiz arkadaşlar. Parçalarımız bittikten sonra. Ondan sonra tüm yufkalarımıza dizmeye geçeceğiz. Şerbetimizi yapmaya geçelim arkadaşlar. Ben oranlarını 3'e 3 tuttum. 3 su bardağı şeker, 3 su bardağı su. Bir tane tekerlek limon içine atalım. Arada bir karıştırarak şekerimiz eridikten sonra kaynamaya bırakalım. Parça yufkalarımızı bitirdik. Cevizini koyuyoruz. Hanımımla ortaklaşa yapıyoruz. Bana yardım ettiği için ona teşekkür ederim. Hayat paylaşınca güzel biliyorsunuz. Arkadaşlar cevizimizi koyduk. Bundan sonra diğer tüm katlarımızı koyarak yağlama işlemine devam edeceğiz. Elimizdeki tüm yufkalar bitene kadar devam ediyoruz bu şekilde.
Arkadaşlar hazır elle açılan yufka gibi yumuşak olmuyor. Kesim ondan dolayı biraz meşakkatli. Kestiğimiz çizgilerden tekrardan geçiyoruz. Hem kesilmeyen yerleri tekrardan kesiyoruz. Hem de tereyağımızın yufkamızın içerisine güzelce dağılmasını sağlıyoruz. Arkadaşlar yanlarında bıçağın tersi veya kaşığın tersiyle iyice içeri doğru itekliyoruz. İtekliyoruz ki oralarda çok yanma olur, yoksa çok kuruluk olur şunlar. Orayı aşağı doğru arkaya doğru itekliyoruz. Gördüğümüz gibi. Son kalan yağını da üzerine gezdirdik. Bundan sonra fırınlamaya gönderiyoruz. Baklavamız fırından çıktı. 180 derecede pişirdik. İlk sıcağı çıktıktan sonra şerbetini veriyoruz.
Şerbetimiz de ılık, çok kaynar değil.
Ilık da değil daha doğrusu.
Yani ılıktan birazcık daha sıcak.
Baba sıcak.
Tamam, bekle babacığım.
Baba sıcak.
Tamam, biraz bekle.
Aa. Ya.
Tamam aşkım. Bekle, yapacağım oğlum. Şerbetimizi verdikten sonra 2 saat dinlendireceğiz. Ondan sonra sunuma geçeriz. Arkadaşlar, olay budur. Cevizli havuç dilimi baklavalarımız. Şu şekilde içini göstereyim. İçinin bolluğu. Altı da çok güzel pişti. Müsaadenizle ben bir tadına bakacağım. Umarım sesi duymuşsunuzdur. Yarısını alamadık, yarısı orada kaldı. Bismillah. En altı da bu şekilde arkadaşlar. Altı da güzel pişti. Kesinlikle hiçbir şekilde hamur kalmamış. Tabakaları kat kat. Çıtırlığı enfes. Şaka demiyorum. Bu tarifi gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Mükemmel olmuş. Ben bile şaşırdım yani. Bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Gördüğünüz gibi koyduğumuz şerbetten de hiç kalmamış. Şerbetini güzel yemiş tatlımız. Başka da bir şey demeye gerek yok herhalde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videomu beğenebilirsiniz. Hayırlı akşamlar dilerim.